Merhaba değerli takipçilerimiz, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sıramızdan bir video hazırladık. Bu sıramızı hatırlıyorsanız biz Mart ayında dikmiştik. Ben Mart ayındaki dikimle özellikle Kasım Aralık dikimi arasındaki farklılıkları anlatmaya çalışıyorum üreticilerimiz için. Ancak şunu da bilin, herkes tabii yetiştiremiyor bazen Kasım Aralık'a. Coğrafik sebeplerden dolayı olsun, iklimsel sebeplerden dolayı olsun. Ondan dolayı ben Mart dikimini yerden yere vurmak istemiyorum. Ancak imkanınız varsa da Kasım Aralık dikimini de yapın. yedi yıldır bunu söylüyorum ben televizyonda. Hala da tekrarlayarak söylemeye devam edeceğim. Çünkü bu deneme parselimizde de tekrardan sizler ne demek istediğimi anlayacaksınız. Biz burayı Mart ayında diktik. Mart ayında dikilen fidanla Kasım ayında dikilen fidanı bir tutmayın. Biz on bir Mayıs'tayız. Bugün bir program daha çektik Kasım ayında dikilen fidanlarımızla ilgili. Neredeyse birer karış sürgün vardı. Burada izleyeceğiniz manzarada Mart ayında böyle bir gelişim göremezsiniz. Bunu da tahtada defalarca çizerek anlatmıştık. Bugün ise buna nasip oldu. Neye nasip oldu? Deneme parselimizde göstermeye. Gördüğünüz gibi herhangi bir uyanma ebaresi yok ve biz bu sıramızı olduğu gibi ne bir mikrosera taktık ne de bir boyama işlemi yaptık. Günah keçisi ilan ettik diyebiliriz bu sırayı biraz. Yani ben Mart dikimini pek fazla kötülemek istemiyorum. Bu sıraya herhangi bir özen de göstermedik. Ancak ülkemizdeki fidan dikiminin büyük bir kısmı böyle olduğu için bu sonuçlar alınıyor. Nasıl sonuçlar alınıyor? Ben biraz şöyle söyleyeyim. Birincisi, fark ettiyseniz ben buna su tut da sürmedim. Diğerlerine su tut sürdük. Son ikisine su tut da sürmedik. Yukarıda şu tahta kısım yavaş yavaş canlılığını yitirmiş ve aşağıya inmiş. Ve özellikle bakın şurada bir yanma var. Güneye bakan kısımda. Güneye bakan kısımda ciddi bir yanma ve doku ölümü var. Bunu şöyle göstereceğim ben size. Bakın yeni yeni göz uyanmaları var şurada. Şöyle göstereceğim. Şu gözümün de canlı olduğunu düşünemem. Şöyle bir örnek keseceğim. Bakın. Fidanın aslında yeşil. Kuzeye bakan tarafını soyduğumda yeşil. Ancak güneye soyan bakan tarafım biraz kuru. Bakın tam kuru demiyorum. Biraz kuru ve fark ettiyseniz rengi biraz daha buranın, tekrardan söylüyorum size, açık yeşil olduğunu, buranın kahverengileştiğini görüyorsunuz ve yukarıdan aşağıya bakın su tut sürmediğim yerde mesela burada bir yeşillik de göremezsiniz. Sertleşmiştir ve ölüm daha hızlı olmuştur burada. Şöyle göstereyim ben size, bakın. Şöyle bir çizgi açtığımda Şöyle görebiliyorsunuz. Böyle burası artık kahverengiden yeşile yeni yeni dönüyor. Yukarıdan aşağıya soluk soğuk alımını görüyorsunuz. Bu gözleri patlatmaya gideceğim. Şimdi burada ne demeye çalışıyorum ben? Bizim yaşadığımız büyük bir sıkıntı fidancı olarak. Neden? E o fidan da benim, bu fidan da benim. Dikim tekniği yanlış, uygulamalar yanlış. Sonra fidan kuruduğunda fidancı suçlu oluyor. Bakın, bütün hata dikimcidedir demiyorum. Ancak ve ancak lütfen burada meslektaşlarımı da kurtarmak istiyorum. Memleketin tek fidancısı da biz değiliz. Ancak zan altında kalan insanlaradır benim bu söylemim. Kimseyi zan altında bırakmayın. Kesinlikle. Yani burada bu fidan da düzgün sürgün atsaydı, hani şöyle oluyor bizim insanımızın zaten maalesef diyorum bunu, maalesef şöyle bir deyimi var. İyi olursa kendinden, kötü olursa senden. Bu bize felsefe olarak işlemiş. Arıyor, fidanım uyanmadı, fidanım şöyle olmadı, on bir Mayıs oldu, bir şey yok fidanda. Yani geç dikmişsin, doğru düzgün bakmamışsın ve bu fidandan sonuç bekliyorsun ve beni zan altında bırakıyorsun. Bu yanlış bir şey. Buna lütfen tüketicilerimiz, fidan alan arkadaşlarımız çok dikkat etsin. Bu bir canlı. Biz hazır tüketim ürünü satmıyoruz. Bu sizin yapacağınız uygulamalarla ilerleyecek bir şey. Uygulamayı yaptığınızda sonucu gayet iyi de alırsınız. Bir diğer fidanımıza geçelim. Evet değerli üreticilerimiz, şimdi geldik bir diğer fidanımızın yanına. Burada şair bize ne anlatmak istiyor? Burada aslında şair de sizsiniz, defter de sizsiniz, kitap. Sadece kalem fidandır. Onun üzerine neler belirteceğinizi sizin iyi belirtmeniz lazım, göstermeniz lazım. Birincisi olarak bunda da su sürmedik. Gördüğünüz gibi herhangi bir su sürümü yok. Şuradaki buruşukluğu ve kahverengiliği görüyorsunuz. Yukarıdan aşağıya bir soğuk inmiş. İnmiş, inmiş, inmiş. Şurada durmuş. Fark ettiyseniz. Buraya kadar bu fidan ölmüş. Türkçe meali bu. Yani burada herhangi bir göz besleyip patlatamaz. Şimdi bu sadece kuzey tar- güney tarafında da geçerli değil, kuzey tarafında da geçerli. Bu su tut sürmeyle alakalı. Ve bu fidan aşağıdan göz patlatmış. Bakın aşı noktası burada. Bu sürgünler gördüğünüz gibi fidanın kökünden geliyor. Aslında fidan canlı. Fidan fidanlığını yapmış. Biz hakkını verememişiz. Yani ne yapmışız? Bu fidana baksaydık bu sürgün, yani kök canlı, kök kendini kurtarmış. Aşıyı zaten aşı fidanın üvey evladıdır. Anlıyor musunuz yani? Her zaman aşının altını beslemek ister fidan. Yani ana çöz evladıdır. Ondan dolayı zaten bahane bulmuş. Yukarıdan aşağı kuruma var. Ben kökten çalışayım demiş. Yukarıdan stres yaşıyorum. Burası bir, nasıl söyleyeyim size, fidanın yara dokusu.
Anlıyor musunuz? Orayı koparayım, atayım, geri kalanını kurtarayım diyor. Bizim vücudumuz nasıl böyle tepkiler veriyorsa fidanlar da veriyor böyle tepkiler. Bundan dolayı bu fidan da böyle bir tepki vermiş. Bu fidandan şöyle bir çıkarımda bulunacağız biz. Birincisi, biz hakkını verememişiz. Aslında fidan yaşıyor, kökü canlı, yukarıdan aşağı kuruması var. Ben şu kurumanın olduğu yerden bakıyorum, şurada kuruma burada bitiyor. Güneyde biraz şu gözü kurtaracağım. Burada bir göz var. Keseceğim. Birincisi. Baktığınızda zaten tekrardan göstereyim size. Şöyleydi. Bu güneye bakan kısımdaki kuruma daha fazla. Güneyinde, kuzeyinde, her yerinde daha fazla. Gördüğünüz gibi. Burada biraz canlı kısmı var. Ama kahverengiliği görüyorsunuz. Burada herhangi bir canlılık yok. Burası biraz canlı. Renk farkından anlayabilirsiniz kurumanın. Şurada bir göz var. Benim umudum burada. Şurada bir göz var. Şurada bir göz var. Belki bunu kurtarabilir diye. Şunları tekrardan koparıyorum. Bu gözlere diyorum ki yani fidana, sen kökten vermeye çalışma sürgünü. Buralardan tekrardan verdiğin enerjiyi bunlara vermeyi bir dene diyorum. O da onu deneyecektir. Ve şu gözleri patlatamazsa kökten yaşadığı için tekrar tekrar patlatmaya çalışacaktır. Bir arkadaki fidanımıza geçelim hemen. Evet, mesela buraya geldiğimizde burada yine su tutumuzu sürdük. Tek taraflı var işte. Mesela kuzey tarafında yok, güney tarafında var. Yani yukarıdan aşağıya sadece şu gözde bir problem var. Şu gözler canlı, köke kadar inmemiş. Ancak canlı gözleri de patlatmış, sürgünleri de patlatmış. Bu da demek oluyor ki biz altı patlatır, yani temizlersek şu sürgünlerden devam eder bu fidan büyümeye. Hatta şu da yani şeyden geliyor, aşının üstünden geliyor. Şu aşının altındakileri alacağız. Bunun soğukluğu Allah'tan çok aşağıya doğru gitmemiş. Şunları alıyorum. Ve aşının altından çok fazla sürgün vermiş. Şu gözün arkasından kesiyorum. Bakın, herhangi bir lider seçimi yapmıyorum. Şu da lider olabilir, şu da lider olabilir, şu da, şu da. Ama biraz şans veriyorum bu fidana. Şu temizliği yapmazsanız eğer, şu dibinin temizliğini yapmazsanız üstleri kurutmaya dahi gider. Bir arkadaki fidanımıza geçelim. Mesela şuradaki fidanım tamamen aşı üstü kurumuş. Su tutunu sürmüşüz. Güzel. Ondan sonra nasıl söyleyeyim size, baktığımda hepsini aynı zamanda da dikmişiz. Ancak aşının üstünü olduğu gibi komple kurutmuş. Bakın tekrar söylüyorum. Aşağıdan geliyorsa eğer bu ameliyatlı nokta, buraya özen göstermeniz lazım şu aşının üstü. Su tut sürerek bir özen göstermişiz. Ancak hepsinde aynı sonucu vermiyor. Ve kendini dayandıramamış, sürgünü de büyütememiş. Şuradan geliyor. Bu aşının mıdır, aşının altı mıdır konuşmak için erken bir sürgün var ama soracak olursanız bu da aşının altı. Ben aşının altını alıyorum. Emin değilim tam yapraklar çıkmadığından. Bunları alacağım.
Ama şundan adım kadar eminim. Kupkuru burası. Şunu da şöyle göstereyim ben size. Herhangi bir yeşillik göremezsiniz yani. Tahtalaşmış artık. Renginden de gördüğünüz gibi belli. Yani bunda umut yok. Umutsuz vaka. Bir arkadaki fidana geçelim. Bakın mesela burada yine aşı noktasının altından gelen çok fazla var. Bu da aşının altı. Ve aşının üstünde burada da herhangi bir hareketlilik yok. Burada sadece bir göz var. Uyanmasını bekleyeceğim. Hafif şişmiş aşının üstünden. Kendini çok fazla kurtarmış mı kurtarmamış mı fazla yorum yapamam. Renginden bakıldığı kadarıyla biraz canlı. Ancak yüzde yüz canlı diyemiyorum. Bir arkadaki fidana geçiyorum. Biraz hızlı olsun. Buraya geldiğimde de fidanın aşının üzerinden patlamalar var. Aşının altından gelen herhangi bir sürgün yok. Bu aşı üzerinden yaprak kenarlarına bakıyorum, gayet düz. Artık buna göre karar vereceğim. Evet değerli izleyicilerimiz, ne anlatmak istedik burada? Birincisi, fidanın ilk önce hakkını vermek gerek. Yani dikim teknikleriyle, doğru mantıklarla biz fidanı ilk önce doğru bir şekilde dikmeliyiz. Ondan sonra çıkan kusurların neyden kaynaklandığını düşünebiliriz. Fidanın aşının üstü her zaman ameliyatlı kısımdır diyorum ben yani. Hassas kısımdır. Biz fidanı dikerken nasıl bir şey yapıyoruz işte? Diktiğimizde o ameliyatlı kısım yukarıda kalıyor. Doğal koşullarla, doğal şartlarla. Ve orası çok hassastır. Güneş yanığına karşı hassastır. Donlara karşı hassastır. Bu iki konu çok önemli. Bunlara karşı aşırı hassastır. Bunlara dikkat ederek dikmeniz lazım. Ve dönemi de çok önemli. Bunlara dikkat ederek bahçe kurmamız gerekiyor. Aslında sizlere bunların tecrübesini anlatmaya çalıştık biz. Umarım faydalı bir program olmuştur. Elimizden gelebildiğince bu bahçede deneme çekimlerimizi, daha doğrusu deneme çalışmalarımızın çekimlerini yaparak sizlere aktarmaya çalışacağız. Umarım faydalı da olur bunlar sizlere. YouTube yorumlarında görüyorum. Faydalı olduğunu görmek benim hoşuma da gidiyor. Arkadaşlar sorularını da soruyor. Ben bazen sorulara geç cevap veriyorum ama zaman buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Sorularınız olduğu sürece de yorumlar kısmından sormaya çalışın. Cevaplamaya da çalışırım ben. Ve bu yorumların dışında şöyle bir şey daha söyleyeyim ben size. Burada yaptığımız uygulamaları gerçekten dönem dönem not alın. Biz bu bahçe için kendimize bir program çıkardık. Bir sulama ve gübreleme işçilik programı çıkardık. İlaçlama programını da çıkardık. Bu programı da sizlerle paylaşacağız. Zaten daha önceden bir program yapmıştım sizlere sulama ve gübreleme ile ilgili. Bu bahçe içinde yapacağım işleri ben takip edeceğim bir program kendime çıkardım. Yani onu hangi buraya hangi hafta ne kadar su vereceğiz, hangi gübreyi vereceğiz, ot mücadelesi nasıl olacak vesaire gibi diğer konular için bunları da çıkardım. Elinizde defteriniz olsun. Benim hiçbir zaman bakın lider bırakmam Mayıs ayında olmaz. Bir de şunu söylemek istiyorum ben size. Bizim ilk sene fidanlarımızın uyanmasıyla ikinci sene fidanlarımızın uyanması bir olmaz. Bu fidanların şu an kökü olmadığı için biraz geç uyanır. Ancak kök attıktan sonra, kök tutumu olduktan sonra, o toprağa adaptasyon süreci bittikten sonra artık erken uyanabilir fidanlar.
Yani şu an herhangi yerle bir bağlantısı olmadığı için, bir besin alışverişi transferi gerçekleştirmediği için sadece topraktan aldığı nemle fotosentezini başlatıyor sıcaklıkla. Böyle bir döngüyle başlıyor bu fidanın canlılığı. İlerleyen dönemlerde ise kök olduğu için kökün ısınması, köke su yürümesi ve bununla beraber sıcaklığın artarak fotosentezin başlaması süreci giriyor ve böylelikle daha erken uyanıyor fidan. Bundan dolayı ilk sene dikilen fidanla ikinci sene dikilen fidanların uyanmalarını karıştırmayın. Bu seneki özellikle fidanlar çok geç uyandı. Mart ayında dikilen fidanların durumunu görüyorsunuz. Daha yeni patlıyorlar. Daha patlamayanlar da oluyor bahçede. Beklediğimiz de oluyor. Kasım ayında diktiklerimiz ekseriyetle uyanmış oluyor. Hala uyanmamış oluyor. Ama normalde Chandler'ın uyanma dönemi, tekrar söylüyorum, yirmi Nisan gibidir. Biz bugün on bir Mayıs'tayız. Bunları ilk sene ve ilk seneden sonraki uyanma dönemlerinde karıştırmayın diye anlatmaya çalışıyorum sizlere. Umarım faydalı bir program olmuştur. Ben bu deneme bahçesini gerçekten ceviz takipçileri için kurdum. İyi bir bahçe sahibi olsunlar istiyorum. İyi bir bahçe sahibi olması demek, iyi üretimler demek. İyi bir ceviz üretimi de gerçekten herkes için, ülke için de, çiftçi için de iyi noktalara gelmek demek. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.